Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sembolizm akımını öğreneceğiz sizlerle birlikte. Sembolizm sözcüğü Türkçe'ye nasıl geçmiştir arkadaşlar? Simgecilik olarak geçmiştir. Sembol dediğim şey zaten doğrudan simge anlamına geliyor. Yani bazı şeyleri olduğu gibi değil de benzetmelerden ve mecazlardan yararlanarak ifade etmeye biz sembolizm ya da simgecilik diyeceğiz. Peki sembolizm nerede arkadaşlar ortaya çıkıyor? Tabii ki de diğerleri gibi Fransa'da ortaya çıkıyor ve 19. yüzyılda ortaya çıkıyor. Peki bir edebi akıma tepki olarak mı doğmuştur? Evet arkadaşlar, biz Parnasizmi öğrenmiştik. Şiirde gerçekçilik anlamına geliyordu. Sembolistler de diyor ki şiirde gerçekçilik olmamalı, biz size tepki olarak doğuyoruz diyorlar ve kendi akımlarını oluşturuyorlar. Yani şöyle diyeceğiz, Parnasizme tepki olarak hangi edebi akım doğmuştur? Sembolizm akımı doğmuştur. Ve oluşturulduğu yıldan itibaren arkadaşlar 20. yüzyıla kadar etkisini göstermiştir. Peki sembolizmde önemli olan kelimelerimiz nelerdir? Çok önemli sözcükler ses, söz ve simge arkadaşlar. Yani ben sesten, sözden ve bunların birleşiminden ortaya çıkan simgeden fazlasıyla yararlanacağım. Yani müzikalite en önemli unsurlarından biri olacak. Peki sembolizmin kurucusu olarak kabul edilen isim kimdir arkadaşlar? Baudelaire dediğimiz yazardır. Yani ben anlık ve geçici duyguları ne yapacağım? Betimlemeye çalışacağım. Öfke, aşk, kıskançlık, acıma, merhamet, sevgi gibi hisleri sembolizm akımıyla daha güçlü ve sanatsal bir dil kullanarak anlatmaya çalışacağım. Yani sembolizmi kullanırken mecazlardan, benzetmelerden, düşsellikten fazlasıyla yararlanacağım. Hatta bunların sınırı olmayacak ve ben sınırları zorlayacağım. Sözcüklerin sınırlarını zorlayacağım. Ve çok önemli bir sözümüz var arkadaşlar. Sembolistlerin de düşünce anlayışını yansıtıyor. Aslında şiir anlaşılmak için değil de duyulmak için yazılır diyor. Yani müzikalitenin önemini bir kez daha vurguluyor. Ve sembolistler diyorlar ki bizi okuyan herkes farklı anlam aramalı. Yani tek bir anlam aramak çok da doğru değildir diyor. Bizim anlamımızdan ziyade duymamızı önemseyin diyor. Bu yüzden de arkadaşlar şiir anlaşılmak için değil de duyulmak için yazılır diyoruz.
Evet arkadaşlar, peki kelimelerim neler, konularım neler? Tabii ki de sessizlik, karanlıklar, gün batımları, durgun sular, sararmış yapraklar, kısacası psikolojik durumumuzu ilgilendiren kelimeler daha çok şiirde yer alıyor arkadaşlar. Çünkü sembolistler duygu durumlarımızla ilgilendikleri için insanı etkileyen, psikolojisini esir alan sözcüklerden daha fazla yararlanıyor. Yani anlam kapalılığı onlar için çok önemli. Çünkü mecazları ve düşselliği fazlasıyla kullanıyorlar. Bu da onları kapalı bir anlatıma sürüklüyor ve herkes farklı.